Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda AYEN Enerji firmasının teknik analizini gerçekleştireceğiz dostlar. Birbirinden farklı, birbirinden gelişmiş yöntemlerle grafiği incelemeye gayret edeceğim. Neler mi yapacağız arkadaşlar bugün? Öncelikle trendimizi anlamaya çalışacağız. Ardından Gann tekniklerinden faydalanacağım. Ardından Fibonacci düzeltme seviyelerimize bakacağız. Ardından bence muhteşem sayılabilecek hedefleri inceleyeceğiz. Nereler hedef olarak alınabilir? Bunları inceleyeceğiz sevgili dostlar. Hiç vakit kaybetmeden analizimize başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Grafiğimizi T L olarak günlük periyotta incelemeye başlıyorum. Önce trendi anlamaya çalışacağız. Şu şekilde yükseltileri ve düzeltmeleri işaretliyorum. Dikkat ederseniz yukarıya doğru geldikçe yukarıda oluşan tepelerin artık gücünün zayıfladığı, düzeltmelerin böyle yavaşladığı ve en sonunda yukarıya doğru ivmenin gücünü kaybettiğini anlıyoruz. R S I indikatöründen de destek almamız gerekirse burada arkadaşlar dikkat ederseniz fiyat yukarıya gittikçe R S I'nin aşağı doğru gittiğini gözlemleyebiliriz. Peki bu noktadan sonra neler olmuş? Arkadaşlar burada bir son dip bölgemiz var. Bu son dip bölgesi aşağıya doğru kırılmış. Peki nereden kırılmış arkadaşlar? Onu da şu şekilde işaretleyelim. Bir zirvemiz, dibimiz, zirve ve burayı iki seferde kıran bir hareket var. Şimdi buradaki hareket bir düzeltme dalgası mı yoksa aşağıya doğru devam edecek bir silsile mi olacak? Bunu takip ediyor olacağız. Buradaki düzeltmenin Fibonacci oranını da kontrol edelim. Nereye kadar gelmiş? E, dikkat edersek kıymetli dostlar bir altı yüz on sekiz seviyesi olan otuz iki yirmi dört bölgesinde artık düşüşünü sonlandırdığını görmekteyiz. Peki buradaki düzeltme önümüzdeki günlerde nerelere kadar çıkabilir veya aşağıya doğru gidecekse hangi bölgeler bizim için kıymetli olabilir? Bu maviyle işaretlediğim trend otuz dört kırk şu an için bugün oraya bir pullback yapmış gözüküyor arkadaşlar. Fakat şuradaki bölgemiz, yani burayı tek seferde kırmadığı için, destekli bir şekilde kırdığı için önümüzdeki şöyle geniş bir bant bölgesi kıymetli olabilir. Fakat ilk olarak otuz dört kırk bölgesi, otuz dört özür dilerim otuz dört yetmiş bölgesi arkadaşlar. Burada kırdığımız son destek bölgesi, acaba bir pullback mi yapıyoruz ya da yukarıya doğru çıkacağız mı diye bunu takip ediyor olacağız arkadaşlar. Diğer yöntemlerimize de geçiyoruz hızlıca. Trendimizi biraz önce göz kararı anlamlandırdık. Tepkilerin nereye kadar olabileceğini anlamlandırdık. Şimdi size son günlerde size sıkça paylaştığım Gann tekniğinden faydalanacağım. Dip bölgesinden işaretlediğim bir Gann çizgimiz var arkadaşlar. Gann çizgisinden hatırlarsanız ki sarı bölgenin üzerinde kaldıkça ben trendin pozitif olduğunu, sarı bölgenin aşağısına gelmesinde de artık satıcıların devreye girebileceğini, bir düzeltmenin oluşabileceğini size vurguluyorum daima. Ve dikkat ederseniz buradaki bölgeden oluşturduğum Gann çizgisinin üzerinde sarı çizginin üzerinde kaldıkça nasıl da trend yukarıya doğru gitmiş gözüküyor. Ardından bir düşüşümüz başlayıp şuradaki sarı ile işaretlediğimiz bölgenin altına gelen bir hareket oluşmuş durumda. Biraz önceki işaretlediğimiz bu düzeltme nerelere kadar çıkabilir bölgeleri önemli olacak. Evet, ama biz şu an farklı tekniklerle önümüzdeki günlerde neler yaşanabilir onu birazcık detaylandıracağız kıymetli dostlar. Yukarıdan aşağıya doğru bir Gann çizgisi koydum. Bu Gann çizgisinde nasıl sarıdan yukarıya çıkarken altına veya üstünü kıymetli görüyorsak, düşerken de altında kalması durumunda satıcıların aktif olduğunu, üstüne çıkması durumunda da alıcıların daha kuvvetli konumda olduğunu düşünebiliriz. Şu an için sarının altında kaldığımız için arkadaşlar, şurada tekrar işaretliyorum. Sarının altında kaldığımız için satıcıların henüz aktif konumda olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki sarı trendi inceliyor olacağım. Yani şu an benim birinci önceliğim kıymetli dostlar, buradaki sarı trend, sarı ile işaretlediğimiz açı çok kıymetli olacak. Benim yükselişin acaba başlıyor mu, düzeltme bitti mi diye tespitlerimde en önemli faktörün burası olacağını vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde videoya olacak ilginiz sonrasında bu bölgelerin devamını da güncelleme niteliğinde sizlerle paylaşmayı planlıyorum ve Fibonacci oranlarımızdan da faydalanalım birazcık. Burada neler yapacağız? Şimdi buradaki düzeltme nereye kadar gelmiş? Dipten bir Fibonacci oranı ekliyorum trendimize. Şimdi sarı ile olan bölgeyi kırdık. Ganlardan da yardım aldık. Ama dikkat edersek, hatta şuradaki ganları da iptal edelim. Dikkat edersek buradaki gelen tepki bölgesi neresi olmuş kıymetli dostlar? Buradaki gelen tepki bölgesi nizami olarak sıfır üç yüz seksen iki bölgesi, yani otuz bir doksan sekiz bölgesi çok güzel bir şekilde çalışmış gözüküyor. Burada bizim Fibonacci'yi dip ve tepe olarak seçtiğimiz noktaların doğru bir bölge olduğunun göstergesi olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Peki burada başka hangi bölgeler önemli olacak? Şimdi burada iki tane senaryo söyleyeceğim arkadaşlar size. Birinci senaryo düzeltme devam et-, edeceği senaryo. Yani buradaki eğer yukarıya doğru bir pullback olursa aşağıya doğru gelmesi durumunda tekrardan otuz bir doksan sekiz önemli olacak. Başka yirmi dokuz kırk iki bölgesi önemli olacak. Başka yirmi altı seksen dört bölgeleri önemli olacak. Fakat, fakat bir noktaya daha değinmek istiyorum. Burayı sadece bir bölge olarak düşünmeyin. Yani yirmi dokuz kırk ikinin altına geldiğinde hemen yirmi altı seksen dörde ben alım yazayım veya işte satış yazayım da aşağıdan alırım gibi düşünmeyin kıymetli dostlar. Buralar bir bant olarak, bir bölge olarak düşünün. Bazı düzeltmeler sığ kalır trendin gücüne göre. Yani ekseriyetle sıfır üç yüz seksen iki en sığ düzeltme olarak kabul edilir. sıfır iki yüz otuz altıda çalıştığı daha düşük istatistiki oranlara sahiptir. Fakat e, buradaki düzeltmenin sıfır altı yüz on sekiz bölgesine gelmesi ve sizin bu bölgeden aldığınızı düşünmemiz durumunda esasında e, daha ucuz bir bölgeden aldığınızı düşünebiliriz. Kırmızı ile işaretlediğim bant bölgesi. Başka mavi ile bir bant yapalım. Mavi ile işaretlediğimiz bant bölgesi görece sıfır altı yüz on sekiz bölgesine göre daha pahalı fakat orta seviyede bir bölgeden aldığınızı, daha çok ucuzun biraz daha üstü diye tabir edeyim, artık nasıl ifade edeceğimi bilemedim şu an. Bu bölgenin arasındaki ikinci derecemiz en az düzeltme yediğimiz bölgede aslında bu sarı bant. Şu an bu sarı banttayız arkadaşlar. İstatistiki olarak buradan yukarıya doğru gitme ihtimali var, olabilir. Fakat dediğim gibi burada oyalanıp tekrardan aşağıya gelip bu düzeltme bölgelerinde test etme olasılığı olabilir arkadaşlar. Biz biraz sonra hangi bölgelerden, bu bölgelerden hedefler alacağız? Buradan dönerse, sıfır elliden dönerse nereye gidebilir? İstatistiki olarak kendimize biraz hayaller çizeceğiz arkadaşlar. Burada biraz kendimize hedef bölgeler belirleyeceğiz diyorum arkadaşlar. Ve diğer yöntemlerimize geçelim. Evet, geldik merakla beklenen bölüme. Muhteşem hedefler bölümüne geldik arkadaşlar. Şu an için ne yapacağız? Biraz önce bahsettiğim gibi düzeltme, potansiyel düzeltme bölgelerinden eğer dönüş başlamışsa veya o bölgelerden başlayacaksa hangi bölgelere kadar fiyatın hedef olarak gidebileceğinin çalışmasını yapacağız. İlk olarak sıfır üç yüz seksen iki bölgesinden çalışıyorum. elli üç altmış bölgesi, yani şöyle düşünüyorum kıymetli dostlar, ilkini bir örnek olarak göstereceğim. İlk hedefimiz buradan dönmesi durumunda fiyatın elli üç altmış bölgesi, başka altmış yedi bölgesine kadar fiyatın çıkması muhtemel olarak gözüküyor. Diğer senaryomuza geçelim. Yani diğer senaryomuz düzeltme buradan bitmedi. Biraz önceki bahsettiğimiz yaklaşık sıfır elli seviyesinden döndüğünü varsayalım. Buradaki hedefimiz de elli bir otuz beş bölgesi. elli bir otuz beş bölgesi birinci hedef. İkinci hedefimiz de altmış dört yetmiş beş. Kabaca söylüyorum çünkü arkadaşlar henüz daha buradan düzeltme sonlanmadı. Biz buradan bir hayali çalışma yapıyoruz. Üçüncü olarak da sıfır altı yüz on sekiz bölgesinden yukarıya doğru bir hedefin gelmesi durumunda, bir yeni trendin başlaması, buradaki zirvenin geçilmesi durumunda arkadaşlar kırk sekiz altmış dört birinci bölge olarak dikkate alınabilir. altmış iki seviyesi de ikinci hedef olarak dikkate alınabilir. Fakat dediğim gibi buradaki ara noktaların, buradaki dönüşü tam gördükten sonra noktasal hedef çalışması gerçekleştirebiliriz. Şu an için biraz ön hazırlık gibi bir hedef çalışması oluyor bu kıymetli dostlar ve biraz önce bahsettiğim gibi G A N'daki, G A N yöntemimizdeki aşağıya doğru düşen şuradaki sarı bölgemizi çok kıymetli olduğunu ve üzerine çıkması durumunda tekrardan bir güncelleme yapmamamızın faydalı olacağını düşünüyorum kıymetli dostlar. Analizimizi umarım beğenmişsinizdir. AYEN Enerji firmasını ilk defa çekiyorum. Geri dönüşleriniz benim için çok kıymetli. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bir beğeniyi de ihmal etmeyin diyorum kıymetli dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.